A K P'nin gündemine A K P otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra tabii aslında yönetim katında, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan katında bir muhasebe yapılıyor. O muhasebenin faturası henüz kimseye kesilmiş değil. Yani otuz bir Mart seçimlerinin faturası, ama önümüzdeki günlerde mutlaka bir fatura kesilecek. O arada istakoz yiyenler, Maldivler'de adalar, Maldivler'de tatil yapanlar, aileleriyle beraber devlet uçaklarını kullanarak <laughs> e, seyahatler yapanlar vesaire vesaire. Bütün bu görüntüler hala belli ki yirmi iki yıllık iktidarı ve yirmi iki yıllık bu iktidarın içerisinde yer alanları uyandırmamış. İkinci parti konumuna düştüklerini, C H P'nin neden birinci parti olduklarını hiç ama hiç sorgulamıyorlar. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüşken onlar biz milletin ta kendisiyiz diye selfie çekiyorlar. Biz milletin ta kendisiyiz diyorlar. Kendilerini millet yerine koymuşlar. Öyle zannediyorlar. Dışarıdakiler ne onu bilmiyorum. Onlar da herhalde yerli halk. Öyle ya. Onlar efendi, milletin ta kendisi, biz de garip gureba yerli bir halkız. Herhalde öyle. Ee, kolundaki beş yüz altmış bin liralık saatle biz milletiz diyen A K P'li vekil Türkiye'nin gündeminde.
Ve birileri bu ülkede bir ayını iki yüz otuz euroyla geçinmeye itilmiş on beş on altı milyon emekli varken birileri o euroları veriyor, o istakozları yiyor, onu paylaşıyor.
A K P'li isimlerin lüks ve gösteriş merakı bitmek bilmiyor. A K P İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'nın tepki toplayan ıstakoz paylaşımına tepkiler sürerken A K P Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu'nun kolundaki beş yüz altmış iki bin liralık saatle poz vermesi sosyal medyada gündem oldu. Yenişehirlioğlu mecliste misafir ettiği hemşehrileriyle selfie çekip sosyal medyadan "Biz bu milletin ta kendisiyiz" notuyla paylaştı. O fotoğrafta dikkat çekense Yenişehirlioğlu'nun kolundaki dünyaca bilinen bir markaya ait saat oldu. Sosyal medya kullanıcıları keşke biz de bu saati takıp ıstakoz yiyebilsek, dişin bile kaplama, milletin ağzında diş yok yorumlarıyla tepki gösterdi. Yenişehirlioğlu gelen mesajlar sonrasında paylaşımını sildi.
Bu görgüsüzlüğün, bu eşitsizliğin ve haksızlığın akıllara getirdiği Tevfik Fikret'in şiirinde de dediği gibi, yiyin efendiler yiyin, bu hanı iştiha sizin, doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Ama unutmayın ki ilk genel seçimler istakoz sofralarınızın da sonu olacak.
Yerel seçimlerde yaşanan hezimet A K P tabanında krize neden olsa da bazı partililerin lüks ve gösteriş merakı devam ediyor. Bursalı, Monaco Yat Kulübü ve ıstakoz. Seçimlerde yirmi sekiz buçuk puan fark yiyen A K P'nin Çankırı adayı Hüseyin Filiz'in Maldivler tatili.
A K P'li Ankara Mamak Belediye Meclis Üyesi Salih Kahraman'ın tatil için gittiği lüks otelde yediği ıstakoz ve son olarak da Yenişehirlioğlu'nun kolundaki beş yüz altmış iki bin liralık saat. Milyonlarca yurttaş derin ekonomik kriz nedeniyle geçim derdinde boğuşurken A K P'li isimlerden bu tarz paylaşımlar gelmesi tepkileri de beraberinde getiriyor.
İstakozcuyu buldular, ona yükleniyorlar. Ya alayınız istakozcusunuz.
Öylesine artık nasıl kopmuşlarsa bu toplumdan, bu halktan, biz milletin ta kendisiyiz diyor bir de kolundaki beş yüz altmış bin liralık saatle. Hani herkesin, milletin herkesin kolunda o saatten olur da siz de ya biz milletin ta kendisiyiz dersiniz. Millet bırakın o saati, yani sofrasına koyacak, ekmek bulamıyor. Şimdi ne demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan? Zam bekleyen emeklilere vallahi kusura bakmayın demişti. Hazinede para yok. Kaldı ki size zam yapsak ne olacak? Enflasyon dipsiz bir kuyu yarattı. Biz size zam yapsak da o dipsiz kuyu da yok olup gidecek. Haliyle zam yapmaya gerek yok. Durun.